23 Aralık Salı akşamı itibarıyla Bitcoin 87.000, Ethereum'da 2900 dolar seviyelerinde işlem görüyor. Artık son günlerde yıl sonu yaklaştıkça gün içindeki haber akışlarının da ciddi şekilde azaldığını görüyoruz ama şirketlerin, büyük kurumların 2025 özetini paylaştıkları ve 2026 beklentilerini yazdıkları raporların sayısı da ciddi şekilde artmaya başladı. Bugün de ben yine önemli bir raporla geldim ve altcoin'ler konusunda çok önemli tespitlerin yapıldığı bir raporu sizlere aktaracağım. Onun öncesinde önemli bir haber Rusya Merkez Bankası'ndan geldi. Rusya Merkez Bankası küçük yatırımcıların da artık kripto paralara ülke içinde yatırım yapabilmesinin önünü açmak için hazırladığı tasarıda, yasa tasarısında sona geldiğini açıkladı. İlk gelen detaylar bazı sınırlandırmaların olduğu yönünde. Yani hem akredite hem akredite olmayan yatırımcılar Rusya'da kripto para yatırımı yapmak istiyorlarsa belli sınavlardan geçecekler, belli bir sınavdan geçecekler ve onun ardından yatırım yapmalarının önü açılacak. Yani bilgi seviyeleri ölçülecek bu anlamda ve küçük yatırımcılara da yıllık bazda 4000 dolar, tabi ruble olarak ben dolara çevirdim. Yıllık bazda 4000 dolarlık bir alım satım işlem hacmi hakkı verildiği belirtiliyor. Önümüzdeki dönemde değişir değişmez buradaki noktalar göreceğiz ama Rusya'da yavaş yavaş kripto paralara alışmaya başladı. Ukrayna Savaşı öncesinde ciddi şekilde karşı çıkıyorlardı. Hatta Putin övüyordu biraz Bitcoin'i ve kripto paraları. Merkez Bankası Başkanı mesela karşı çıkıyordu. Hayır, asla kripto paralar Rusya'da kullanılmayacak gibi ama yaptırımların gelmesinin ardından, Batı yaptırımlarının ardından onlar da kripto paraların değerini anladılar. Önümüzdeki yıllarda ben hep söylüyorum, yani sevdikleri ya da sevmedikleri için değil, hiçbir şekilde fark etmeksizin zorunda kaldıkları için kripto paralar ama başta Bitcoin'e ülkeler gelecek. Hem bağımsız bir, merkeziyetsiz bir blok zinciri, hem fiyattan bağımsız bu anlamda rahatlıkla transfer edebileceğiniz bir para ve ticaret bu anlamda çok önemli olacaktır tabii ki ve yaptırımlardan sizi herkesin, yani iyi anlamda da kötü anlamda da uzak tutacaktır. Bu çok önemli diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz artık ama Rusya diyorum ya en karşı ülkelerden biriydi. Onlar bile buraya geldiyse önümüzdeki yıllar açıktır diyebiliriz. Şimdi K33 kripto araştırma şirketi önemli bir rapor yayımladı. Yaklaşık 40 sayfaya yakın bir rapor yayımladı ve birçok konuya değindi. Altcoin'lerden Bitcoin'in gidişatına, neden Bitcoin çıktı, neden altcoin'ler çıkmadı, ETF alımları ne oldu, strateji ne yaptı, yani detaylı konulardan tutun da genel konulara kadar birçok başlık açmışlar. Tabii hepsini okumak mümkün değil. Şimdi hani bunu hiç size şey yapmayayım, söylemeyeyim ama baktığınızda madde madde önemli başlıkları görebildiğim kadar çıkardım. Tabii ki altcoin'ler sizlerin çok merak ettiği, burada ne bekliyorlar, neler söylemişler. Başlayalım o zaman, bakalım 2025'te ne niye olmuş, 2026'da da K33 şirketi neler bekliyor? Bu arada şunu da söyleyeyim, K33 şirketi birçok o geleneksel finans kurumundan çok daha fazla kripto paralardaki beklentilerini tutturmuş bir kurum. Onu da söyleyelim. Yani o yıl sonu 200 bin olacak, 250 bin olacak, işte şuraya düşecek, şuraya çıkacak diyen birçok kelli felli kurumdan çok daha fazla. Zaten tarzları pek öyle fiyat üzerinden gitmek değil ama yine de çok daha fazla tutturduklarını da belirtebiliriz. Yine geçeceğim, çok özür diliyorum. Bir başlık daha, asgari ücrette 28 bin lira olmuş. Muhtemelen görmüşsünüzdür. Bütün haber kanalları zaten geçti ama hani görmemiş olan varsa %30'a yakın bir zamla asgari ücrette 28 bin lira olmuş. Hepimize hayırlısı olsun. Yani çok fazla söylenecek bu anlamda bir şey yok. Zaten benim bu kanalda özellikle emeklilik maaşı, asgari ücret, işte açlık sınırı, geçim sınırı, bunlardan önümüzdeki dönemde bunlara nasıl diyelim, eline bakmamak için bunların hep Bitcoin'i önermemin sebebi bu. Yani düzgün doğru bir cümle kuramadım ama anlamışsınızdır muhtemelen. Spontane konuşunca kafanızda da bir sürü şey olunca bazen kaçıyor böyle. Yani bunlara kalmamak için önümüzdeki yıllarda işte emekli anneniz babanız olabilir. Kendi emekliliğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Açık söyleyelim, bizi kurtaracak bu anlamdaki tek unsur, tek varlık Bitcoin'dir. Onun dışında tabii altını, gümüşü ayrıdır ama Bitcoin bu anlamda hala çok büyük şans. Hala düşük seviyelerdeyiz. Hala erken dönemlerdeyiz. Onu söylemekte fayda var. Artık sonunda K33 analizine geçebiliriz. Bakalım neler söylemişler. 2025'te eski dönem yatırım yapan büyük balinalar çok fazla satış yaptılar. Bunların 2026'da ya bitmesini ya ciddi şekilde azalmasını bekliyoruz. ETF'ler büyük satışlar yapmadılar. Almaya devam ediyorlar. 2026'da da ETF alımlarının artarak sürmesini bekliyoruz. Özellikle kurumsal ETF alıcısı sert düşüşlerde panik yapmadı. Bitcoin fiyatı %30 düştüğünde en çok ETF satılan ETF'lerin oranı en çok %6'ya ulaşmıştı. Stratejinin Bitcoin satmasını yeni yılda beklemiyoruz ama alım oranı da kademeli olarak düşecektir. 2026'da satış baskısı kripto paralarda genel manada doygunluğa ulaşacaktır. 2025'te büyük satış baskısı vardı. İyi haberler bu yüzden ya fiyatlanamadı ya da fiyatlansa da bu süreç çok az sürdü.
Fed güvercin politikaya geçecek. Regülasyonlar kriptoda netleşecek. Bu da alımları arttıracak. Altcoin'lere de ayrı bir başlık açmışlar. Orada da madde madde çıkardım sizler için. Hemen oraya geçelim. Bitcoin 2021 zirvesinden 2025'te iki katına çıktı ama altcoin'ler hala 2021 zirvesinin altındalar. Yani genel o total 3 dediğimiz altcoin endeksinden bahsediyorlar. Döngü Bitcoin odaklı gitti, altlara uğramadı. Regülasyonlar gerekliydi ama yeterli olmadı. Zcash ve BNB gibi az sayıda altcoin kazandırdı. Artık 2021 tarzı her şey yükselir dönemi kalmadı. Seçici kazançlar olacak. Toplu ralli gelmesini beklemiyoruz. Bunlar çok çok önemli başlıklar. Tekrar ediyorum. Artık 2021 tarzı her şey yükselir dönemi kalmadı. Seçici kazançlar gelecek. Toplu ralli beklemiyoruz. Gerçek kullanıcısı olan, gerçek kullanım alanı olan altcoin'ler kazanacak ve kazandıracak. Bu yüzden sizlerin de seçici olmasını öneriyoruz diyor K33 araştırma şirketi. Çok önemli bir rapor ve nispeten de özellikle altcoin'ler konusundaki yaptıkları tespitlerinde çok doğru olduğunu görüyoruz. Yani 2026'da ne yaşanacağını tabii ki bilemeyiz ama 2025'te de baktığımızda bazı altcoin'ler arttı. İşte Zcash mesela neydi? Gizlilik odaklı coin'di. Gizlilik odaklı bütün coin'ler mi arttı? Artmadı ama işte yine bu anlamda 2021 öncesi 2017'lerde, 18'lerde, 16'larda çok kullanılan Dash arttı. Öldü denilen bütün coin'ler bu anlamda arttı ilginç şekilde. Yani bu da aslında kriptoda hiçbir şeyin belli olmadığını, umudun hiçbir zaman kaybedilmemesi gerektiğini de bize bir kez daha gösteriyor. Yıllar sonra bile olsa. Yani Zcash 20 dolarlardan 13-14 dolarlardan 600'e gitti. 700'ü aştım hatırlamıyorum ama aşmış da olabilir. Yani 600'ü geçtiğini biliyorum. BNB bakıyorsun gerçekten 200 dolara düştüğünde, Binance'te CZ hapse atıldığında geçen sene işte tekrar 10 dolara düşecek, bitti, Binance'i de bitirdiler falan filan. Yeniden nerelere gitti? 1300 dolarları aştı. Yani bu anlamda gerçekten kullanım alanı olan, arkasında bir güç olan coinler çok sağlam ilerlediler. Size şöyle bir kendi hikayemi de anlatayım, öyle tamamlayayım BNB ile ilgili. Benim BNB'm vardı. Çok yüklü değildi ama bugünlere kadar bekleseydim ki ben beklerim. Birçok coin'de bekledim, birçoğunda da kazanamadım. Onu da söyleyeyim, bekleyerek de kazanamadık yani. Ama BNB'de de beklerdim yani ama satmıştım. Biraz Tatile giderken bir kaza geçirmiştik. Trafik kazası. Orada böyle bir işte şey oldum. Yani moralim bozuldu falan filan. Ben işte bu hayata bir kere geliyoruz. Araba pert oldu yani. Arkadan çarptılar. Telefonuyla oynayan bir arkadaş sağ olsun. Bursa'da çarpmıştı, arkadan dalmıştı arabaya. Allah'tan hani ön tarafta çok fazla bir şey yoktu. Yani ciddi bir kazaydı. Kapılar mapılar sıkıştı ama neyse, çok uzattım. O gün öyle bir satmıştım. Sinir oldum. BNB'leri sattım. Tam da yükseliş döneminin başı bakın. 2020'nin Eylül ayı. Yani 2 ay daha beklesem BNB gidecek zaten. Ondan sonra sattım. Orada komple Bitcoin'e dönmüştüm. Biraz da kârda olunca Bitcoin paritesinde de Bitcoin'e dönmüştüm. Adet arttırayım falan filan. Orada BNB'den çıkmıştım. Yani o BNB dursaydı ben muhtemelen beklerdim. Yani 2021'de yükseklerden ya satardım ama istediğim hedef gelmeyip 2022 ayı sezonuyla düşsün düşmesin ne olursa olsun ben bugünlere kadar beklerdim. En kötü 200-300 dolarlarda en kötü kademeli satışlara başlardım. Kendime bu anlamda güveniyorum bekleme konusunda. Çünkü çok bekledik, hala kazanamadık. Yani bu anlamda BNB'nin buraya gelmesi de çok önemli. Arkasında bir güç, yani yıllarca Binance batacak, şöyle olacak, Tether işte yok olacaklar, Amerikalılar yaşatmaz, Çinli zaten Binance diye diye Binance işte Amerikan şeyleri, operasyonları, soruşturmaları, mahkemeler, CZ hapse atıldı, CEO'luktan düştü. BNB elimde de hiç yok ha, bak hiç övmüyorum yani. Ama nerelere gitti? Yani kriptoda hiçbir zaman umut tükenmez. Onu söylemek için aslında bu hikayeyi de sizlere anlattım ama K33'ün toplu ralli beklemediğini altcoin'lerde artık seçici projelerin gideceğini söylemesi de bence hepimiz için, herkes için, yeni yıl için bir mesaj olmalı diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.